Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir G T A beş videosuyla beraberiz. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün gidelim efsane bir en pahalısından bir yarış arabası alalım. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bir modifiye edelim. Modifiye ettikten sonra dünyanın en pahalı uçağını alalım. Olur mu? Şuradan bir çıkalım. Şimdi yoldan bir araba çalacağım. Ups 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 baby baby ups. Şimdi şey modu aktif edeyim de. <laughs> Beni ezecektin değil mi uyanık seni? Arkadaş bugün var ya sabahtan beri çıldırdım ya, yemin ederim. Bir tane adam biri denk geldi arkadaşlar G T A beşte bana bir sardı. Geliyor gidiyor beni öldürüyor. Geliyor gidiyor beni öldürüyor. Vay vicdansız vay zalim dedim. Ondan sonra ne yapsam ne yapsam diye adamı öldüremiyorum hile olduğu için. Sinirlendim, dedim ki oyunda bir savaş uçağı alayım, gideyim geleyim o adamı bir bombardımana boğayım. Şimdi arkadaşlar ooo bu araba da güzelmiş. Audi'ye benziyor ha. Şimdi şeye gideceğim. Araç modifiye kısmının oraya gidelim. Daha sonra bir araba sipariş edelim. Arabamız da kapımıza gelsin, olur mu? Modifiye değil, tam bir modifiye canavarı yapalım arabayı. Abi bu araba da çok hızlıymış. Aslında bununla da gidebilirdik ama şimdi e, modifiye edeceğim araba daha hızlı olacağı için. Pardon pardon, polis takılmasın şimdi peşimize. Şimdi polisi boşu boşuna yormayalım değil mi? Modifiyeci dükkanımızın buraya geldik. Buradan mı giriyoruz? Hayır. Ha, modifiyecinin oradayız. Çok güzel. Şimdi bir araba satın alacağım. Arabayı hemen çağıracağız arkadaşlar. Oğlum ne vuruyorsunuz terbiyesizler? Geldik abi şuraya. Legendary kısmından mı çağırsak? Legendary kısmından alalım arkadaşlar. İlk baştaki Crotti İtalya'yı almıştım. Lampada Tigon'u aldım galiba. Onu da aldım diye biliyorum. Oyunun en pahalı arabalarını aldım. Şunu, bunu da aldım. Bir dakika abi, oyunun en pahalı arabaları bunlar değil ki. Evet şimdi canavar bir araba alacağım. Modifiye edeceğim arkadaşlar. Abi şu Grotti daha güzel duruyor. Pegassi biraz daha pahalı yani. O kadar da değil ama şunun kırmızısı gerçekten güzelmiş ama ben sarısını alacağım. Şimdi sarışına sarışını diyoruz. <laughs> Tamam, şu garajımıza gelsin. Buradan bir çıkalım arkadaşlar. Şimdi Joker hakkımı kullanarak araba şirketini arayacağım. Yanlışlıkla Pegasus'u arıyordum. Havayolu şirketine uçağımı getirin diyecektim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Merryweather Security Consulting.
Alacağım.
How can I help?
O helikopter falan istemiyorum. Bir dakika bir dakika. Airstrike falan dedi.
Don't hesitate to call back.
Dur, olmadı. Olmadı, bir dakika.
Mekanik de abi, ben yanlış yere aramışım galiba. Hemen bir arabamız gelsin abi.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
Ey ne haber şampiyon? Patriot diyor. Abi ben ne araba almıştım? Tigon mu? Arkadaşlar vallahi karıştırdım. Tigon mu almıştım ben? B R sekiz değil, İtar R X değil, Krieger. Ya bir dakika ya. Abi hangi arabayı aldığımızı unuttuk.
I'll get back to it then.
Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen sipariş verdiğimiz arabaya bakacağım. Tezeract. Tezeract. Tamam, ara Hamdi abi tekrardan. Arabamı getirin. Atımı getirin, Ankara'yı gezeceğim. Hadi bakalım.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Bu Patriot tekrar. Aa, galeriye gelme, şeye gelmemiş. Abi çok enteresan değil mi? Neyse arkadaşlar, o zaman ben ne yapayım?
I'll bring it by. Okay, I got stuff to do.
Şimdi aldığımız araba kayboldu. Ee, galeriye gitmesini söylemiştim ama bizim bir arabamız var şimdi. Bak ya. Oğlum niye akıllı olmuyorsun? Akıllı akıllı kullan şu arabayı. Bak uçacağım ben şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada jetimi görmediniz değil mi siz? Bir uçalım değil mi şöyle? İşte budur. Şimdi adresimizi arkadaşlar havaalanına çekeceğiz. Havaalanına gittikten sonra ne yapıyoruz abi? Savaş uçağı satın alacağım. Yalnız arkadaşlar bilmiyorum ama savaş uçağı buraya mı geliyor yoksa başka havaalanına mı gidiyor? Bir de şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz. Aslında benim yapmak istediğim oydu. Savaş uçağı aldıktan sonra beş yıldızlı polisten kurtulma yapacaktım. Gerçi çok rahat kurtulurdum beş yıldızlı ama sonuçta savaş uçağı ve G T A beşin en büyük uçağı arkadaşlar. Yani e, herhalde bir on tane araba boyunda falan vardır. Biz şimdi şu jetimizle uçalım şöyle gökyüzünde. Süzülelim. Kamera açısını değiştireyim diyeceğim ama serbest kamera açısına geçeyim diyeceğim ama ooo. Wow, düğmelere falan bak abi, böyle de güzel kullanılıyormuş bu. Şu an bizim uçak almamıza gerek yok. Şimdi uçağımızı alacağız, sipariş edeceğiz. Ondan sonra şeyi arayacağız. Pegasus'u arayacağız. Uçağım nerede kaldı kanka diyeceğiz. Uçağımızı getirttireceğiz. Arkadaşlar lütfen videoya bir like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, lütfen like'ları bekliyoruz. Şimdi bir ani bir iniş yapalım, tamam mı, şu köşeye bir yere. Bu arada <laughs> oyunda şey var. Şimdi online'a girdiğiniz zaman size birileri saldırıyorsa Ve rahatsız oluyorsanız arkadaşlar hemen pasif modu aktif edin. Şimdi telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Alacağım uçak çok sağlam, böyle canavar bir uçak. Elitas'tan mı alıyorduk? Hayır, ah, pardon arkadaşlar, şeyden alıyorum. Ee, Warshok'tandı galiba. Evet, Warshok'tan. Şimdi şuraya gelelim. Ee, nerede, nerede bizim uçağımız? P dokuz yüz doksan altı lazer de alacağım mı arkadaşlar? Bu kalsın bir. Ondan önce benim bir tane beğendiğim uçak var. Evet. Volatol uçağımızı alalım. Alabiliyoruz mu? Aa, neden alamıyorum? Hayır, alamıyorum, alamıyorum. Oğlum param var ya. Ver, ver işte. Neyse, bunu alamıyormuşum. Tamam, bunda sıkıntı yok o zaman. Dur. Bir daha yapacağım. Çaktırmadan bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Neredesin Volatol? Abi niye alamıyorum ya? Ha, önce hangar mı almamız lazım? Anlamadım ki. Tamam kardeşim, hangar da satın alırız ama dur bir dakika ya. Şurada bir savaş, savaş uçağı vardı arkadaşlar. Onu alacağım. Abi çok saçma değil mi ya? Yemin ederim çok saçma ya. Oyunun en pahalı altı buçuk milyon veriyorum arkadaşlar. altı, altı milyon beş yüz. Var mı arttıran? Ve aldık arkadaşlar, altı buçuk milyon hanemizden düştü. Bakalım uçağımız nereye geldi şimdi? Evet, çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Kaybolan uçaklarımız falan var ya, hemen ne yapıyoruz? Pegasus arıyoruz. Pegasus ara abi. Benim uçağımı getir. Getirin uçağımı kardeş.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Ee, e, lazer mi alayım kardeş?
Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield.
Oo, iki yüz dolara getiriyorlar. Vay üçkağıtçılar. Arkadaşlar iki yüz dolara geldi uçağımız. Şimdi o diğer uçağı alamadım ama onu da farklı bir videoda alalım, tamam mı? Şu jetimizi şuraya bırakalım. Abi şimdi bundan var ya ne uçulur be. Gerçi sonra bunu da galeriye geri çekelim. Garaja geri çekelim. Şu uçağa bir bakalım arkadaşlar. İçeriden gösterebilecek miyim? Oğlum ne yaptın? iki saat üstünde taklalar atıyor falan. Oha. Abi şu uçağın çıkarttığı sese bakın. Yok artık.
E bombardıman nerede? La la la, düşüyorum düşüyorum. Mayday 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 mayday. Mayday mayday. Oo. Bir dakika. Free. <laughs> Arkadaşlar serbest kamera moduna geçeyim dedim abi. Tamam mı? Roket atma tuşu hangisi diyecektim. Allah cezanızı vermeye. Ben uçağımı ne yapayım ya şimdi? Ben bu uçağı ne yapayım arkadaşlar? Ya kafayı yiyeceğim yemin ederim. Hep her videoda aynı şey oluyor, fark ettiniz mi? Bak her videoda aynı şey oluyor. Bu uçağı şimdi deneyeceğim tekrardan. Şunu bir patlatalım bir. Esrarengiz bir şekilde benim uçağım yine kayboldu. Yani daha spawn etmedim. Tabii de çağırmadım da. Şimdi Pegasus'u tekrar arayacağım sizinle beraber. Abicim neden uçağımı çaldınız?
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
Söyleyebilir misiniz?
How can I help you?
Ya getir şu uçağı abi.
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
Götür ya. Şöyle işte bakın geldi.
We trust you'll be happy, sir.
Hadi bakalım. Uçma zamanı. Gerçi bu jet, jette de uçabiliyorum ama arkadaşlar. Abi bak bu sefer yanlış tuşa basmak yok. Ben şey tuşunu arıyordum arkadaşlar. Bomba, şu bombalar var ya. Bombaları, füzeleri hangi tuşla atıyoruz acaba? Ona bakacaktım normalde. Vay be. Vay be. Şu egzozdan çıkan aleve bak. Oo, very very nice diyoruz ve e, gökyüzünde özgür bir kuş gibi. Bu arada hangi tuş abi füzeleri bırakıyor? Lan ters dönme, başım döndü, dur. Oha, çok iyi değil mi? Çok iyi yemin ederim ama e, hangi tuş olduğunu bir çözebilsem şunu. Arkadaşlar amacım normalde o e, bir tane arkadaş vardı sürekli beni öldürmeye gelen. Onun işini bitirmekti amacım. Wow, jete bak be. Jete gel. Abi yok böyle bir şey ya. Normalde onun işini bitirmekti. İstediğim uçak da bu değildi ama neyse şu uçağı ben bir havaalanına geri götüreyim. Havaalanında hemen nasıl çözdüm biliyor musunuz? Bakın haritada benim şeyim var ya. E, jetim var ya. Onu gördüm abi. Şurada bir manevra falan mı yapsak? Ya ne güzel o dev devasa şeyi alacaktım. Devasa uçağı alacaktım arkadaşlar. Ee, daha sonra şey yapacaktık. Şehri komple bombalayacaktık. Haydi bakalım indirebilecek miyim uçağı?
Evet, indirdim sayın çünkü indirdim. <laughs> Savaş uçağını patlatmadan indirebilen <laughs> bir tek ben varım herhalde. Bak o da patlatma dedi, patlatmadık dedik ya. Lan oğlum nazar değecek, yapma. Yapma koçum, yapma koçum, denize gitme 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 ne olursun. Oo, son anda kanadı kurtardım bak. Şu jetimin yanına gideceğim. Şu savaş uçağımı geri bırakayım şuraya arkadaşlar, tamam mı? Abi bu neymiş böyle ya? Sen neymişsin be abi? Şimdi serbest kamera moduna nasıl geçtim onu da bilmiyorum ama. Şey tuşu hangisi abi? Bomba. Ben şundan bir ineyim. Sakata gelmeyelim. <laughs> Sakata gelmeyelim, tamam mı arkadaşlar? Artık ne yapalım, bir sonraki bölümde devam edelim, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O büyük uçağı alacağım ve <laughs> beş yıldızlı polisten kaçacağım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda arkadaşlar şunu da bahsedin. Eğer ki oyunda, oyun içerisinde size ben para gönderebiliyor muyum? Ona bir bakın. Eğer bilen varsa para göndermeyi, size para göndereyim. Kendinize iyi bakın.